Arkadaşlar şu an bir video yükledim. Bakalım onu video izleyecek mi? Video olacak mı ya da? Bildiğiniz üzere üzücü bir olay yaşamıştım. Videom yüklenmemişti. İnternette bir sıkıntı olmuştu. Videoyu yayınladım. Görüyorsunuz zaten yaklaşık 19 dakikaya kaldı. Yani inşallah bu yüklenir diyorum yani. Aga ekran gittim. Bunda da olmasın aga ya. Yani ne diyebilirim ki? İnşallah olur diyorum. Videolarımızda tıklayalım. Olacak mı? Hadi aga ya. Olsun, bir moralimiz düştü ya. Bari video olsun be. Daha yeni YouTube'a başladım arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim, şöyle profil fotoğrafım var. İsmini de göstereyim, YouTube İsa diye. Böyle hesapları. İki tane hesabım var. Bir abimin bir de benim var. Girse. Neyse başlarız. Evet. Şimdi girelim videolarımıza. Evet yani 20 dakika var. Yani inşallah yüklenir. Bu videoyu da atacağım bu arada. O da yüklenecek, o da yüklenecek. Bir günde bir video, iki video attım. Bunu da atacağım. Beğeni yine demeyeceğim bu üzücü olaydan sonra. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğerki videolarda görüşürüz. Bye bye.